Böyledir akşamları İstanbul'un, bir efkar basar içimi çoğu zaman. Çaresizliğin, yalnızlığın aklına gelir. Hatıralar kayıp gider avuçlarından. İçinde mevsimler değişir, aynalar kırılır. Uzaklarda bir çocuk ağlar durmadan. Evler, apartmanlar üstüne yıkılır. Nereye baksan o eski deniz, o köhne liman. Ansızın bir vapur düdüğü yırtar geceyi. Başını alıp gidesin gelir uzaklara. Düşündüğün bir anda öyle sessizce ölmeyi. Çekilir sesler, değişir manzara. Kapandı sanırken o eski yara, bir sızı başlar içinde en derinden. Bir bulut gelir, çöker üstüne kapkara. İki damla yaş süzülür kirpiklerinden. Bir meyhane köşesinde ararsın teselliyi. Saatler geçip gider, kadehler boşalır. Düşersin yollara canından bezmiş. Başında bir ağrı, içinde kahır. Şekiller bozulur, renkler kararır. Solar ümitlerin batan günle birlikte. Böyledir akşamları İstanbul'un. Eriyip gidersin o